Minişler, Deniz Kızı'nın maceraları. İyi seyirler. Of anne ya, beni neden böyle bir yere getiriyorsun? Kızım, birincisi bu böyle bir yer değil. İkincisi burası senin tamı tamına teyzenin evi. Yani hiç sıkılmayacaksın. Hem teyzenin çocuğu da var. Uf. Bir an önce şu bir sene bitsin istiyorum. Anne ya hadi gel. Ay tamam kızım, geliyorum. Acele ettirme beni. Ben bakarım anne. Ay. Of, biraz etrafta dağınık ama. Tıkırt. Aa merhaba. Merhaba. İnşallah dedemler de buradadır. Aa merhaba dede ve babaanne. Merhabalar kızım. İnşallah rahatsız etmemişizdir. Yok yok, ne rahatsızlığı, gel. Ya ben bir hemen kahve içip kalkacağım, benim çok işim var. Neden geldin sen buralara, hiç gelmezdin. Sonra açıklasam tamam sıkıntı değil. Ben şu halıyı düzeltmem lazım ama ilk önce gelirken biraz heyecan yaptım da. Geç bakalım anlat. Uf ya. Yavrum nasılsın? İyiyim babaanne. İyi ol yavrum, iyi ol. Şu dönemde iyi olmak çok iyi bir şey. Anlat bakalım, neden geldin buraya? Ya şimdi benim bir senelik bir tane işim çıktı ve kızımın burada kalması lazım. Evde bırakmak istemiyorum, biliyorsun işte babasıyla da arası bozuk. Anladım. Peki bizde kalabilir. Yani benim kıza da arkadaş olur. Ben de öyle dedim ama inşallah iyi anlaşabilirler. İnşallah. Hem burada sahil de var. Gidip gelirler işte. Biz size yük olmayız değil mi? Yok yok, ne yükü? Hem benim kız da çok sıkılıyordu evde. Sürekli bilgisayarın başında. Anladım. İnşallah kızıma iyi bakabilirsin yani. Tabii ki de bakarım. Yani benim kızım bir tanesi hatırlatırsam yurt dışına gitti. Anladım. Ben çok kalmayayım. Kızımla vedalaşıp gideceğim. Tamam. Ben de işte akşam yemeğini hazırlayayım.
Kızım buraya gelir misin? Tabii ki de annem. Ne oldu anne? Kızım bak sakın teyzeni üzme, tamam mı? Tamam anneciğim, neden üzeyim hem teyzemi? Olsun, ben yine de söyleyeyim de. Kızım bak şimdi ben bir seneliğine yurt dışına gideceğim. New York'a gideceğim ve iş yüzünden gidiyorum, biliyorsun değil mi? Anne bunu yolda gelirken 8 kez söylemiştin. Evet biliyorum. Neyse kızım yine de ben yine de söyleyeyim. Teyzeni sakın üzmeyeceksin. Ve burada Portakal diye bir tane arkadaşın da var. Teyzenin kızı oluyor. Bu yüzden yani onunla iyi anlaş. Ve benim gitmem lazım. Çok geç kaldım. Sıkıntı değil anne. Artık büyüdüm ben. Tamam kızım, görüşürüz. Abla ben çıkıyorum. Tamam. Ne yapacağım ben şimdi ya? Of. Yünlü teyze. Efendim Kiticim. Ben nerede kalacağım? Gösterebilir misiniz? Tabii bizim misafir odamız var. Gel bak işte tam şu karşısı. Aslında güzel duruyor. Teşekkürler. Bir şey değil canım. Neyse benim yemeğe bakmam lazım. Portakalın odası da burası. Oynarsınız. İçerideki tıkırtılar da ne? Şöyle bir kapatayım. Anne! Ne oldu kızım? Bu kız da kim? Kızım, bu senin kuzenin. Of anne ya. Neden bizde kalıyor? Ya kızım, benim kardeşimin işi çıkmış bir seneliğine. Bir seneliğine burada kalacak. Merak etme yani. Of ya, ben gidiyorum odama. Benim odamda da kalamaz. Peki kızım. Neyse akşam oluyor. Yemek yemek ister misin? Yok, ben yemek yemek istemiyorum. Peki bu arada beraber Portakal'la da sahile de gidebilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Bir şey değil canım. Acaba Portakal'a teklif etsem mi ki? Portakal, sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin? Ben şey diyorum, sahile gidelim mi? Çok sıkılacağım da ben burada. Ay, iyi peki. Sen hazırlan, ben gelirim. Teşekkürler. Olamaz. Ev telefonunu düşürdüm. Neyse ki bir şey olmamış. Ben hazırlandım, hadi çıkalım. Tamam, beni bekle, geliyorum.
Beni bekle demiştin. Anne biz sahile gidiyoruz. Tamam kızım. Çok geç kalmayın ama. Hemen gelin. Tamam anne. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelirse çok çok özür dilerim. Bir saat süren uzun bir yolculuktan sonra sahile varırlar. Ah, çok yoruldum. Hepsi senin suçun. Ya ben ne yaptım? Sadece buraya gelelim dedin. Sen de çabuk kabul ettin. Ah. Ay, ay, ay. Ya ben güneşleneceğim. Bir de gelmiş bana orada bir şey bir şey diyor. Ne yaptım ki ben ya? Of. Of, ne yapmış olabilirim? Neyse ben de biraz oturup sonra giderim artık. Arkadaşlar kamerayı ayarlarken biraz zorlandım. Bu yüzden böyle bir ses çıkmış olabilir. Çok üzgünüm. Uf, hava da çok sıcakmış. Ben denize gidiyorum. Gelecek misin? Hayır. Tamam, ne kızıyorsun ya? Oh, bu deniz çok pis. Sürekli bir yosun, sürekli. Böyle denizlerden nefret ederim. Neyse, bakalım bakalım bakalım. Hı? Dur bir şuna bakayım, nefesimi tutmam lazım. <gasps> Bu taş da neyin nesi? Çok garip bir taş bu. Portakal. Ne var ya? Ay tamam, bir şey dememiştim. Neyse ben bir kurulanıp geleyim. O taş orada dursun. Uf. İlk yanıma havlumu da getirmişim. Bu kız nerede ya? Delirdi mi ya annem? Neden böyle bir kişiyi eve aldık ki? Bir de kuzenim diyor. Heh. Aynen, çok bir kuzenim. Heh. Bu taş burada dursun. Portakal. Ah, ne var? Ne istiyorsun ya portakal portakal? Ne var ne? Eve gidelim mi diyecektim. Ya daha yeni geldik. Of, bir denize gireydim. Peki ne kızıyorsun? Ah, böyle kekemelerden nefret ederim.
Acaba bu taş neyin nesi? Denizdeki hiçbir taşla uyuşmuyor. Hem de çok değişik. Ne yapacağım ben acaba? Acaba sihirli midir? Yok yok ya, ne sihirlisi? Ayrıca annem neden beni burada bıraktı ki? Hem anneannem ne ara körelmiş. Gözleri görmüyor sanıyorsam. Sanıyorsam gözlük takmak istemediği içindir. Ne takıyorum ya kafama bunları? Uf, ne oluyor bana? Ben kurulanmaya gidiyorum. Sonra da gidiyoruz. Peki. Hadi kalk gidelim. Peki. Hemen hazırlanayım ben. Şu taşı da alayım. Ya ne yapıyorsun o taşla ya? Bırak. Ama ben o taşı çok sevmiştim. Zaten anca taşlara ilgi duyarsın sen. Merhaba çocuklar. Aa, merhaba Portakal abla. Merhabalar. Neyse biz gidiyoruz. Bizden bir şey ister miydiniz? Yo. Hayır hayır, çok teşekkürler. Size burada kalmayın, anneniz sonra kızar. Peki Portakal abla. Kitty gel. Peki. Geliyorum. Çantam kaldı. Beni burada bekler misin? Peki beklerim. Çantamı almam lazım. Ne oluyor bana ya? Böyle unutkan değildim ben. Hadi gidelim. Hadi. Evdeki hayat. Anne, kızlar nerede kaldı? Arkadaşlar kamerayı yeniden ayarlayacağım. Biraz ses çıkabilir. Bilmiyorum kızım. Gelirler. Çok telaşa verme. Peki. Of, ben de biraz oturayım. Çok yorulmuştum. Ah. Ah. Hadi gel. Kitty gel hadi. Geliyorum. Ben bakarım anne, sen uğraşma. Çıkırt. Aa, merhaba kızlar, gelin içeri. Ben sizi çok merak ettim. Erken gelin demiştim. Of anne ya, artık 15 yaşına girdik. Ben odamdayım. Acıkmadım da. Ah, ah şu gençler. Kitty'cim sen de içeri gir istersen. Tabii. Ah. Ah.
Kitty, o ne? Denizden taş çıkardım da ben de almayı severim. Anladım. Geç istersen soluma. Ya, tamam. Şu taşın ne taşı olduğunu bulmam lazım. Of. Ne yapacağım? Neredeyse şu telefonum neredeydi? Ah ah. Ah anne ah. Nereye koydum şu telefonumu? Hah, buldum. Şu çantamı yerine koyayım. Acaba bu kıza çok mu kötü davranıyorum? Olsun. Yine de kuzenimse kuzenim. Onca yıl sonra gelmiş. Of, gel bakalım. Senin fotoğrafını çekeceğiz. Çıkırt çıkırt. İstediğiniz işlemin sonucu bulunamadı. Harika, bir de akıllı telefon diye satıyorlar bunları. Bir de akılsız olsa ne olacak? Of ya. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? <gasps> Buldum. Buldum, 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 buldum. Ay heyecanımdan bunu götürmeyi unuttum. Dede, sana bir soru sorabilir miyim? Ne oldu evladım? Geç bakalım. Dede, bu taşın ne olduğunu biliyor musun? Hayır, belki anneannem aman babaannem bilir. Ona sor. Peki de taşı göremez ki, gözleri körelmiş. Anneannen görür görür. Her taşı bilir o. Bir zamanlar o da burada yaşardı. Peki. Neyden bahsediyorsunuz bakalım? Ne yapmam gerekiyormuş? Anneanne, seninle gizli konuşabilir miyiz? Ops. Tabii ki de kızım. Gel. Beni takip et. Şimdi anneanne göremiyorsundur belki de ben böyle bir taş buldum. Görüyorum, görüyorum. O kadar da gözlerim körelmedi. Peki, bu taşın ne olduğunu biliyor musun? Dur bir dikkatli bakayım. Kızım, sen bu taşı nereden buldun? Denizden. Denizin bayağı dibindeydi. Biraz zor daldım ama yine de daldım. Kızım, sen bir efsaneyi gerçekleştirmişsin. Bu taşın bir efsanesi vardır. Bunu her kim alırsa istediği zaman deniz kızına dönüşebilir. Ciddi misin?